Beyler bir saniye, ben gerçeklik algımı yitirdim. Az önceki jeneratör mü şu baktığımız yer? Oğlum bayağı iyi bu arada ya.
Dışarıdan nasıl duruyorum lan burada dönünce bak.
Telsizden ses kesiliyor. Telsizden
Bana yardım edin, yalvarırım, bana yardım edin. Sen... Yaratık burada! Tamam abi, başlayalım artık ya.
Hadi.
Oyundan geliyor mu sesim?
Oyundan geliyor mu sesim?
Geliyor. Benim geliyor mu?
Geliyor.
Benim oyundan nasıl geliyor? İyi değil mi? Bir sıkıntı yok.
Bayağı iyi.
B'ye basarsanız telsizle konuşuyorsunuz.
Nasıl konuşuyorum tersten?
B'ye basarsanız
Ebo.
Kim?
Ebo Ebo bana bak bana bak.
Neye?
E mi?
B mi?
B.
Bana bak ne yapıyor.
B'ye basarak şu an telsizden mi konuşuyorum?
E.
Bu çocuğu al. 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 Al al. Al, karakterler
Nasıl vuruyorsunuz?
Ah.
gelmeden seni öldüreceğim. Varlıkları korumak için flash modunu kullanın.
Ay sote.
El feneri iki kat daha fazla. Takım arkadaşlarınızın yerini belirlemek için tableti kullanarak el feneri... Kameranın gece görüş modunu kullanmayı unutmayın. Kameramız nerede? Kameram
Kamera burada burada bak bak bak. Alamıyorum.
aldım ben.
Neyle pick-uplıyoruz?
Abi çok iyi bu arada ya.
He, mouse.
Oğlum bayağı iyi bu arada ya. Gelin beyler. Al.
Bekliyor. Topluyor.
Gelin. Gel gel. Gelin.
Deprem oluyor.
Burası Backrooms'un başlangıç yeri.
Bakalım mı?
Oğlum neredeyiz?
Buraya gelmiş.
Ebu istiyorsan kamerayı başkasına ver, seni çeksinler.
Al kanka. Sen al istiyorsan. Al amına koyayım, al. İtemini bırakman gerekiyor. Elindeki feneri bırak.
Elimde flash var.
G'ye ben fenerini tutarım.
Heh.
Tamamdır, bende de şey var. Cihaz var. Abi şu atmosferin güzelliğine bakar mısın? Bu şaka mı koyayım ya?
Oğlum Ebo bak şu anda öyle bir çekim var bak, fenerim çalışmıyor bak, kesik çalışıyor.
Efendim. Etrafta bir şeyini görmüyorum. Ejder biraz geride. Ejder.
Geldim geldim yok. Şey fazla sağ tık basmayın, feneriniz bozuluyor.
Ha, benim o yüzden bozuldu.
Bak bende o sizdeki alet yok ha. Dikkat edin.
Altan geride kaldı. Geliyor.
Geliyorum geliyorum.
Buraya gitmemiz lazım bence.
Atla bakayım oradan.
Ne koyayım olaylara bak. Yok atlanılmıyor, hayır.
Buradan gideceğiz galiba.
Merhaba, beni duyuyorsunuz mu telsizden?
Duyuyoruz ama yanımdasın şu an, bilmiyorum.
Aa, gel, gel buradan galiba.
Oğlum tepeye bakın, tepeye bakın.
Bakalım geldi.
Oha!
Oha!
Oğlum tersten yine backrooms burası.
Yankı yapıyor.
Paralel gibi yapmışlar oğlum, inanılmaz iyi lan.
Solda bir yer var. Gidiyorum.
Şimdi bir yer patladı ama.
Onu sikim, oyun gerçekten iyi abi.
Atlayak mı?
Yani yapacak bir şeyimiz yok, bir atla bakayım.
Atlayalım.
Görüşürüz.
Aha!
Nereye?
Jeneratörler var.
Şurada bir ışık var, kırmızı ışık.
Gidiyorum.
Tüm mesele o jeneratör, o jeneratöre ulaşmamız lazım ya büyük ihtimal.
Koş koş ışığa koş.
O tepedeki jeneratör var ya, ona ulaşacağız büyük ihtimal.
Bu backrooms yıkılmış. Dikkat edin. Burası çok tehlikeli bölge.
Lan! Birileri bizi izliyor.
Ha. Nasıl?
Bu ne?
O pembe oda.
Abi bir dakika.
Amına koyayım.
Eksiz, eksiz. Heh tamam, herkes burada.
Aklımız karıştı.
Bu ne? Oğlum. Bunlardan birinden geçerken jumpscare'in. Oğlum aynı yere geldik.
Ne yapacağız?
Neredesiniz?
Bilmiyorum.
Buradan buradan gel. Gelin buradakine. Bakın buradayım.
Neredesin?
Gel.
Hani hani?
Kanka.
Aynı yerde dönüp dolanıyoruz ha.
Oğlum aynı yere döngüye girdik.
Ses geldi mi?
Tamam git.
Ben jumpscare yedim.
<laughs> Vurmaya çalışıyorum.
Biri var, bir saniye dur. Ben bir şey gördüm az önce.
Ben de.
Kameranla birlikte aptal aptal vuracağını kamerayla çek. Kamerayla şunu çek sağa doğru. R'ye bas, ışınla kamerayı çek. Görünmez bir varlık var burada.
Nerede?
Senin ananı avradını sikeyim ben. Orospu çocuğu seni. Orospu çocuğu seni.
Kameraman amına.
Kameramıza saldırdılar.
Kim bu?
Ben gidecek yer kalmadı, gelin.
Kim kim?
Burası yanlış yer.
Sağ duvara yapışalım. Gelin gelin sağ duvara yapışalım.
Orospu çocuğu almış baştan. Neyse ya, bir şey demeyeceğim.
Siz gidin bakayım.
Almış Transformers. Bir saniye. O ses neyin nesiydi?
Oradaki kim?
Ses duymadınız mı? Tek ben mi duydum bu sesi?
Ben duymadım.
Ha, demin de ben duydum onu işte.
Beyler. Bak şu E emotunu bir kere daha atarsınız vallahi çıkarım bu oyundan bak. Yeter ha vallahi sıktı ya kanka. Bundan ah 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 diye ses duyuyorum.
Ah merdiven var, merdiven var. Buradan buradan.
Gelin abi.
Biz 5 mal bu oyunu 3 saatte bitirdik.
Biz bu oyunu var ya 1,5 saatte yarrama bitiririz ya.
Yine eksiğimiz var ama neyse.
Oğlum aynı yer, aynı yere geldik.
Oğlum geri gidiyoruz, geri gidiyoruz. Başladığımız yer burası.
Emin abi ama biz merdivenden çıkmadık ki.
Başladığımız yere gidiyoruz. Buradan indik işte.
Ama biz yere indik, doğru söylüyor. Ama bir bakmamız gerekiyor. İkili ekiplere ayrılalım ya. Gel ikili ekiplere ayrılalım da.
Gel gelelim. Bende harita var zaten. Diğerlerini görebiliyorum ama. Bak bendeki alet diğerlerini gösteriyor.
Resmi olarak ayrıldım.
Tamamdır, sesimi duyuyor musun benim? Sesimi duymuyorsunuz mu?
Ben duyuyorum.
Duyuyorum ben.
Duyuyorum.
Aynı yere gelmişiz, doğru söylüyor çocuklar. Çık ne amına koyayım, çık.
Hani atınca şey yapacaksın? Ben de atarım artık.
Hayır hayır tamam <laughs> lan değil, tamam yap.
Gel buraya.
Yap yap içini atlasın da. Çıkmadın diye yaptım. Yani anlatılabilecek şu an hiçbir şey yok.
Burası merdiven. Burası da geldiğimiz yer.
Bence kırmızı yerden gideceğiz ya. Vay kırmızı yer gibi.
Kırmızı
Yere
yere nasıl varacağız?
Gidelim ya, kırmızı yere gidelim. Kırmızı yer daha mantıklı.
Olay burası ya.
Burada olay ya. Muhtemelen burada olay. Burada bir şey var mı? Yok.
Ha, bu taraftan yeni bir çıkış yeri var lan. Bana gelsenize.
Bu taraftan bir çıkış var, gelin.
Buradan bak.
Değil mi?
Kırmızı oda orası mı? Orası bu kadar kırmızı değildi.
Bir şey ses geliyor.
Farklı bir yer.
Beyler bir kapı var.
Ben kaybettim sizi.
Hadi.
Jeneratörü bulduk. Tamam, jeneratörü bulduk. Çalıştırsana şunu. Ananı sikeyim senin ben.
Kapı açıldı. Kapının şeyi açıldı. Kod var ekranda. 5 haneli.
Kodu nereden bulacağız?
5 haneli kod mu var? Kod ne alaka ya? Ne yazıyor kodlar? Numara mı?
Ne bu?
Evet.
Anlamadım dediğini biraz bas, sonradan konuşmasını biraz bekle, sesin kesiliyor direkt.
Numara, evet, sayı.
Kaç haneliydi? 5 mi?
Evet, 5.
Ya.
Nasıl gittiniz? Nasıl gittiniz oraya?
Bir yer vardı ya, oradan geçince direkt sağ yapıyor.
Geliyor mu? Neredesiniz?
Geliyoruz.
Ses geliyor.
Geldik. Buradayız. Geldik.
Karışma buraların
Ne oldu?
Buldunuz mu sayıyı?
Burada sayı mayı hiçbir sik yok kanka.
Acaba burada değil aşağı kısımda mı ki?
Yok ki, aşağı kısımda gezdik.
Bence gece görüşümüz var ya. Gece görüşümüz kamerada falan.
Nerede gece görüş?
Kameradaki gece görüşüyle belki duvarları tutup hani öyle bir şeyler falan olabilir mi?
Oğlum iki tane kamera vardı. Keşke alsaydık diğerinde.
Neden diğerini almadınız?
Abi ne bileyim ben. Dur ben gidip diğerini alıyorum.
O neyin nesi abi? Bir işaretçi mi?
Bir şey bulabildiniz mi?
Yok. Gece görüşümlü duvarların.
Ya sizin ben amınıza koyayım ya.
Kimsi?
Ben burayı kullanmadım ki. Kanka. Sesim geliyor mu beyler?
Geliyor.
Sesim geliyorsa kodu söylüyorum. Dikkatli dinliyorsunuz mu beni? 2 3 4.
Bekle, giriyor.
Tamam.
2 3 4
2 3 4 6 9.
6 9 girdi.
Arkadaki kameraya ulaşmak imkansız. Direkt şey olmuş, kapı kapanmış.
Bu mesela amına koyayım.
Bu ne?
Bu açtık kapıyı. Kapıyı açtık, kapıyı açtık. Yarram yanındaki amına koyayım monitöre bakmamışsın. Sol tarafa bakmışsın, sağ tarafa bakmamış. Şşt şşt, yanıma gelin, yanıma gelin, yanıma gelin, yanıma gelin. Yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel. Oradaki yanıma gel. Sessiz olun şurada. Şurayı bir dinleyin.
Kanka.
Dinle. Yaklaş duvara.
Duymuyor musun hiçbir şey?
Neredesiniz?
Duvara yaklaş. Duyuyor musun?
Bir şey vuruyor.
Vurmuyor oğlum, biri şarkı söylüyor ya.
Bunu mu diyorsun? Hayır bende yok. Bende biri metale vuruyor. Donk donk diye.
Sen ciddi misin? Ben birinin,
Yemin ederim bana gelmiyor.
yemin ederim ben birinin şarkı söyleme sesini duyuyorum.
Kanka galiba random geliyor o sesler.
Üst katınızdayım ben.
Kanka sesler random gelemez. O kadar random olamaz kanka.
Hayır bize random geliyor bence. Aynı anda hiç duymadık.
Biri şarkı mırıldanıyor bak, ciddiyim.
Aha. Gelsenize.
Kanka bir gelir misiniz benimle birlikte? Bir gelin kanka, gel gel. Ben bu mırıltıya gitmek istiyorum kanka.
Neredesiniz şu an? Üst mü alt mı?
Gelsenize benimle birlikte, buradayım.
Üst. Alo.
Ben o taraftan geldim ama da o tarafta bir şey yok da.
Oh.
Bize
Abi az önce ben bu duvarın
Bugün arayabilirim.
bu tarafta bir şey yok diyor.
arkasından mırıldama sesi duydum ya.
Siz hala numara mı arıyorsunuz?
Abi yok yok, numarayı hallettik numarayı.
Hayır hayır ya.
Gelin. Falcon.
Ne oldu lan?
Falcon.
Bu ne?
Ben de geliyorum.
Gelin, yanımıza gelebilir misin rica etsem?
Geliyorum şu an.
Gel.
Biz çok garip bir yer bulduk, kırmızı. İlerlemeyelim, bizimkileri alalım.
Geliyoruz. Ya siz devam edin, biz geliyoruz. Bende şey var, radar var ya, görüyorum, siz devam edin siz. Falcon. Falcon sakın yanımdan ayrılma.
Ha, tamam, burada bekliyoruz.
Tamamdır, yanındayım. Kayıttayım.
Bir şey söyleyeceğim. Record'la birlikte gece görüşünü açarak da arada sırada baksana. Bir varlık var mı etrafta? Geldik biz.
Gel gel baba, mekan bura.
Merhabalar, adım İbrahim.
Ya oğlum.
Neden telsizden konuşuyorsunuz oğlum lan? Yan yanayız amına koyayım. Normal konuşsanız ya.
Gel. Gel gel. Gel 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 gel. Gel bak Ebo. Bak.
Onu avradını.
Ananı sikeyim, mekaniğe bak. Aklımı kaç.
Oo.
Yukarı bak.
Buralara çıkamıyoruz, iyi bari.
Burası paralel amına koyayım. Burası paralel amına koyayım.
Burası değil o zaman. Geri gideceğiz galiba. Burası değil.
Aa, buradan da var, gel gel.
Aa, ananı sikeyim, beyin amcıklaşması yaşıyorum.
Nerede? Ananı avradını.
Beyler kusacağım.
Beyler bir saniye, ben gerçeklik algımı yitirdim. Az önceki jeneratör mü şu baktığımız yer?
Evet alıyorum ben.
Evet.
Kusacağım.
Ananı avradını sikeyim, ne oluyor ya? Başım döndü.
Kabloyu takip edin.
Hallettiniz mi her şeyi?
Tamam.
Kusacağım şimdi, dur.
Ulan ters miyim düz müyüm? Aa kamera var.
Amına koyayım, bu nasıl bir bölüm?
Bir tane de flash var burada. Ebo gel flash at.
Ne bu?
Ha, bu bir yerlere gidip gitmediğimizi şey yapıyor.
Evet, boşa kullandık ama hepsini.
Tamam bu kapıdan gideceğiz galiba. Bu kapı gelin.
Kameranın gece görüşü hangi tuş?
R'di galiba diye hatırlıyorum.
Birine elektrik çarptı ama.
Bir ses geldi. Bir ses geldi. Sesi duydun mu? Sesi duydunuz mu?
Yok, duymadık. Duymadık.
Dışarıdan nasıl duruyorum lan burada dönünce bak.
Kanka çok garip duruyor, öyle söyleyeyim sana. Harbi çok garip duruyor.
Beyler ben buradan atladım, imdat.
Geldim.
Yere biri kusmuş.
Ben olabilirim ya.
Midem bulanıyor valla kusarım şimdi, ben denemeyeyim. Zaten rahatsızım.
Buradan gidelim mi olsun?
Hasta hasta açtım şimdi yayının ortasına çıkartı veririm, kusarım ya.
Neyi çıkartacağım?
Hastayım ya. Bana şey diyorlar, Ebo sen de dönsene egze gibi dene falan diyorlar da. Bir tur atacağım, ikinci turda direkt kusarım amına koyayım.
Abi biz neredeyiz abi?
Kanka bak ben çığlık sesleri duymaya başladım.
Oğlum bu ne amına koyayım ya?
Ben galiba aklımı kaçırıyorum.
Kablo var, kablo var. Ben sağa gidiyorum,
Ejder'in
Kabloyu beraber.
siz sola gidin.
arkasından bir tane daha ejder gidiyor mu sizde?
Alo.
Barış.
Alo.
Barış seni almaya geliyorum. Olduğun yerde dur.
Neredesiniz oğlum?
Ben seni almaya geliyorum. Bekle dur. Ya Barış götünü sikeyim. Sen nerede kaldın amına koyayım ya?
Abi biz kapıyı açtık ama ellemiyoruz, sizi bekliyoruz.
Kanka Barış sen ananı avradını sikeyim.
Eksi açma eksi.
Sen yarım saattir. Sen... <laughs> Eksi öldü.
Kanka şey var.
Barış. Barış.
Ne kudum?
Bak sesimi duyuyor musun? Şurada bir yer var. Şurada bir yer var.
Neredesin?
Bak.
Telsizden ses kesiliyor. Telsizden kesiliyor. Basıyor. B'ye basıyorum, telsizde zor basıyor.
Bende de zor basıyor. Bu yüzden biraz daha desibelini yüksek konuş.
Buradan mı gideyim?
Git oradan git. Sağa dön. Dön sağa.
Tamam.
Devam et oradan dümdüz. Sağa döndükten sonra devam et. Ha, devam et ha. Buradayım bak. Orospu çocuğu sen nerede kaldın ya?
Ha yarrağını yiyeyim ya.
Bağırma, yaratık var, ne olur bağırmayın.
Lan bırak telsizi bırak. Bırak telsizi. Sen yarım saattir neredesin?
Kanka telsizi algılamıyor telsizi.
Ne kadar çok geride kalmışsın. Hayır sen neredesin?
Bir saattir dön. Lan biri geliyor.
Orospu çocuğu başımıza sen açtın bugün.
Yaratık var dedim.
Barış beni takip et, arkamda kalma. Barış beni takip et. Barış öldü. Barış öldü. Barış'ı alayım derken can verdi çocuk. Ananı avradını sikeyim. Ya bu aptal orospu çocuğu sen.
Çıkıyorum ben. Alo, sesimi duyan var mı?
Yaratık burada!
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim, öleceğim. Öleceğim, bana yardım edin, yalvarırım, bana yardım edin. Yalvarırım, geliyor peşimden geliyor. Selim. Oğlum niye kimse ses vermiyor?
Alo.
Yaratık buraya girebiliyor mu?
Ebo.
Yaratık buraya girebiliyor mu?
Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor geliyor.
Evet geliyor benimki. Kanka burası çok garip bir yer. Bak kapı kapalı ama içinden geçtim ben.
Hadi gidelim.
Kanka sizde de kapı kapalı mı?
Aa geliyor.
Kapılacak, kapanacak.
Ben de kapı kapalı.
Bende de kapandı. Oğlum öldü bizim diğer çocukların hepsi öldü amına koyayım.
Evet gözümün önünde öldü Egze. İlk bize saldırdı. Bitti mi? Kafam şişti.
Evet, bu kadarmış.
Bu kadar mıymış?
Daha bölüm gelmemiş.
Oo, başım ağrıdı çok.
Oyun bu kadar mıydı?
Ya bir sonraki seviye daha gelmedi diyor.
İstifa ediyorum kardeşim.
Oğlum bir şey söyleyeyim mi?
İstifa.